Hakan Bey, şimdi e, Nisan'ın özellikle ilk iki haftasını geride bıraktık ve bu haftalar oldukça volatildi. Peki bu volatilite fon piyasalarına nasıl yansıdı?
E, tabii fonlar da çeşitli e, yatırım araçlarından e, e, yatırım araçlarından oluştuğu için fon piyasasında da fon türüne göre e, bu volatiliteden ciddi etkilenen e, fon türleri oldu. Özellikle hisse senedi e, piyasasında hisse senedi fonları e, bir e, düşüş gösterdi. Aynı şekilde tabii yurt dışındaki gelişmeler dolayısıyla yurt dışına bağlı olan, yurt dışına yatırım yapan e, teknoloji fonlarında da bir e, düşüş gördük. E, likit benzeri yani para piyasası fonları e, burada e, bir miktar daha yine e, her zaman olduğu gibi karışık dönemlerde, volatilite, volatilitenin arttığı dönemlerde ol, her zaman olduğu gibi e, ortaya e, öne çıkan fonlar arasında oldular para piyasası fonları. Özellikle paralar, e, yatırımcı e, şeyleri, e, yatırımlar birazcık daha e, serbest likit fonlara doğru e, kaymaya başladı. E, döviz fonları ile ilgili, e, dövizli serbest fonlarla ilgili de bir miktar, ufak bir miktar e, talep canlanması oldu ama bu çok ciddi bir e, şey değil. Diğer tarafta altın tabii ki yurt dışındaki özellikle e, karışıklıklar dolayısıyla, e, tarife savaşları dolayısıyla öne çıkan yatırım araçlarından bir tanesi oldu. Ayı genel olarak e, yatırım fonları bu şekilde geçirdi diyebiliriz.